Hep beraber olmak için elimizden geleni yaptık. Hastalığınızda, sağlığınızda, cenazenizde, yönetimimizle beraber bir organize olmaya çalıştık. Yaptıklarımızın ilk önceliği şuydu. Dedik ki köyümüzün cenaze yemeklerinde hep beraber bir araya gelelim. Cenaze yemeklerini biz karşılayalım. Biz organize edelim. Cenaze sahipleri sadece yasıyla beraber olsun. Yemek işi için uğraşmasınlar. Çünkü eskiden biliyorsunuz cenaze sahibinin evinde yemek olmaz. Komşuları yemek götürürdü. O komşuların yerine biz alalım dedik. Biz dernek olarak bir araya geldik. Yemek işini hallettik. Şu anda köyümüzde üye üyemizin, zaten köyümüzün çoğu üyemiz, üyemizin hiçbirinin cenazesi artık yemeksiz, herhangi bir e, yemekle alakalı bir düşüncesi olmadan yemeklerini biz karşılıyoruz. Biz organize ediyoruz. Kendi aramızda önce muhtarımızla bir araya gelip telefonlaşıp hemen yemeğimizi organize ediyoruz. Önce bunu bir hallettik. Hep beraber. Sonrasında biz dedik ki her yıl köyümüzde bir şenlik düzenlensin. Bu şenlikle şöyle olsun. Köylümüzün bir araya gelmesine ihtiyacı var. Birbirini görmesine ihtiyacı var. Çünkü eğer birbirimizi görmezsek birbirimizle alakalı kötü düşünceler daha çoğalacak. Birbirimize daha küseceğiz. Daha arkasından konuşacağız. Onun için bir şenlik düzenledik. Bu şenliğimiz de çok şükür çok iyi geçti. Biliyoruz ki bu her sene üstüne koya koya farklı olarak daha kalabalık geçeceğine eminiz. Bu şenliğimizi de düzenledik. Bu şenliğimizi de bitirdik. Sonrasında bu bugün ferfene gecemizi düzenlemeye başladık. Kıymetli köylülerimiz, bunlar bizim örfümüz, adetimiz, töremiz. Yıllardır aslında bu köyde yapılan bir iş. Bugün köyümüzün en yaşlısına da sorsak bu ferfene düzenlenmiştir. En gencine sorsak da bu ferfene düzenlenmiştir. Biz burada hep beraber bir araya gelip oyunlarla, birbirimizle sohbetlerle bugünümüzü bu şekilde geçireceğiz inşallah. Bundan sonraki ferfenelerde ben biliyorum ki bu kalabalığın belki iki katı, üç katı, dört katı olacağız. Bu zamanla çoğalacak, zamanla fazlalaşacak. Burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz bugüne geldiğimizde yeni bir yönetimle beraber olduğumuzda şansımıza muhtarımız da yeni seçilmişti. Muhtarımızla hep el ele olduk.
Karşılıklı böyle konuşarak, karşılıklı bir araya gelerek bazı şeyleri yapmaya çalıştık köylülerimize. Bu bizim için bir fırsat oldu. Ben diğer köylerle konuşuyorum. Diğer köylerde dernek başkanları, dernekler muhtarla hep ters düşmüşler. Ondan dolayı derneğin köye hiçbir yardımı olmamış. Ama biz muhtarımızla bir araya geliyoruz. Muhtarımızın bir eksikliğinde yanında oluyoruz. Ee, muhtarımız bize herhangi bir eksikliğini dile getirdiğinde koşa koşa geliyoruz.
Muhtarımız aynı zamanda dernek yönetimimizde.
Aynen bizim kendi dernek yönetimimizde kendisi. Onu da aldık çünkü dernek yönetimine ki el ele daha iyi çalışalım diye. Muhtarımız seçildikten sonra yeni dernekle beraber köyde şunu gördük biz. Bizim milliyetçilik, köylücülük duygularımız kabarmaya başladı. Neden? Muhtarımız bir yere bir şey yapıldığında şu anda bulunduğunuz yer köyümüzün okulu. Bu okula iki sene önce yine gelmiştik biz. Yine buradaydık. Ama bu kadar temiz, bu kadar düzgün, bu kadar güzel bir yer değildi. Çok şükür kendisine de burada teşekkür ediyorum. O da öncü oldu. Hemen bizi aradı, şu lazım dedi geldik, şu lazım dedi ilettik. Köyümüzün diğer arkadaşlarımız da yardım eden arkadaşlarımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Onları aradı. Elinden geleni yaptı. Kendisine de burada muhtarımıza teşekkür ediyorum. Benden sonra zaten ona söz vereceğim, ben de ona vereceğim. Ee, şimdi sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim dernek yönetiminde bu işleri daha kolay, daha hızlı yapabilmeniz için sizin aidatlarınızı ödemeniz lazım. Aidat deyip de geçmeyin arkadaşlar. Bazen öyle oluyor ki bana soruyorlar, diyorlar ki ya Ali ödemedi aidatını. Niye Ali'nin cenazesine biz katıldık veya sen onun yanındaydın? Bakın arkadaşlar, biz aidatını ödesin veya ödemesin. Eninde sonunda öder o köylümüz. Ama biz eğer cenazede bu adam aidatını ödememiş, biz de bunun yanında olmayız dersek burada bir ikilemcilik olmuş oluruz. Biz ayırt etmiyoruz arkadaşlar. Bugün onun durumu iyi değildir. altı ay sonra verir. beş ay sonra verir. Sizden de ricam, hepiniz biliyorsunuz aidat borcu olanlar. Bilmeyenler de Rıza abiyi arasınlar. Rıza abi de kendisine iletir. Aidatlarımızı düzenli ödeyelim ki biz size daha iyi hizmet yapabilelim. Daha iyi sizin yanınızda olabilelim. Daha bizim birçok projemiz var bu köyle alakalı. Daha birçok yapacağımız işler var. Bunu da zamanla öğreneceksiniz. Buradan kendi yönetimimdeki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biz bu yönetimde hiçbir karşılık beklemiyoruz. Hiçbirimiz maaş almıyoruz. Hatta hiçbirimiz gönderdiğiniz paraları bile görmüyoruz. Gören sadece Rıza.
Var mıymış?
Sadece ben her ay Rıza abiyle şu görüşmeyi yapıyorum. Abi aidat durumlarımız ne durumda? Kaç paramız var? Ödeyenler nasıl? Sadece onun bilgisini alıyorum. Bunun haricinde o parayla hiçbir, hiçbirimizin bir ilişkisi yok. Sadece Rıza abinin var. Kendi defterini tutuyor. Sizden ricam aidatlarınızı düzgün, gününde. Çünkü biz çok bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Çok aman aman bir para da istemiyoruz. Şimdi burada Rıza abiye sorabilirsiniz. Aidat borcunuzla alakalı ne kadar kaldığını, ne kadar ödemeniz gerektiğini sonradan da arayabilirsiniz. Buradan kendi yönetimime teşekkür ediyorum. Biz hiçbir karşılık beklemiyoruz biraz önce dediğim gibi. Yönetimdeki arkadaşlarımı arıyorum. Şu gün toplantı yapacağız diyorum. İnanın o gün adam akşama kadar çalışmış. Eve gidip dinlenmesi lazım. Ama geliyor toplantıda iki saat bizimle beraber ne yapacağız, nasıl yapalım, nasıl edelim onun fikrini alıyoruz birbirimizden. Kendilerine de burada yönetimdeki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ben bu köye dernek başkanı olarak ilk olduğumda Zafer abiye söylediğim bir şey vardı. Zafer abi, Şenol Sarıkamış benim yanımda olursa ben de başkan olurum demiştim. Neden? Bilmediğim çok şey vardı benim. Tanımadığım çok kişi vardı. Hiç girmediğim bir ortamın içine giriyordum. Onun için buradan da Şenol'a da teşekkür ediyorum. Şenol her zaman benim yanımda oldu. Bilmediğimizi, etmediğimizi, yolumuzu gösterdi. Beraber olduk. Aslında Şenol'la beraber yürümeye başladık. Şenol'la beraber bazı şeyleri yapmaya başladık. Ona da buradan sizin adınıza teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar biz burada şunu unutmayın. Nail abi muhtarımız eğer sizi arayıp da ya böyle böyle işte içinizde bir durumu iyi olan vardır, bizim köyümüze yardım edebilir misin diye sorduğunda şunu unutmayın arkadaşlar. Köye yapılan her yardım annenizin, babanızın, eşinizin, ölmüşlerinizin hepsi için geçerli olan bir hayırdır aslında. Şu güzel ortamı bir araya getiren Nail abi. Dışarıyı bir araya getiren Nail abi. Nail abi beni her zaman arıyor. Diyor ki Cemil şunu yapsak köye iyi olur mu diyor. Hemen hızlı bir şekilde abi tamam onu biz yaptıracağız diyor. Şimdi Allah izin verirse önümüzdeki sene bizim kendi planımız, kendi yapacağımız işlerden bir tanesi de dışarıda lojmanın bu tarafına bir sundurma yapacağız. Oraya bir su basmanı yapacağız. Bir otuz santim yüksekliğinde. Neden? Çünkü biz burada yemek veriyoruz. Kapalı bir yerimiz yok. Yemek verdiğimizde şunu gördük. Kışın, yazın yanıyor burada. İnsan yemeğini mi yiyecek? Sıcaktan yanıyor. Veya kışın bir yemek verdiğimizde yağmura maruz kalmaması için şu lojmanın oraya bir sundurma yapacağız uzunca. Üstüne de su basman yapacağız. En üstüne de su basmanımızı yapacağız. En azından masaları oraya koyduğumuzda yağmurdan etkilenmeyelim.
Ee, sıcaktan etkilenmeyelim. Herkes rahat rahat yemeğini yesin. Bayanlar burada yesin, erkekler orada yesin. Birbirimize şey olmasın, engel olmasın diye. İlerleyen günlerde ilerleyen günlerde bir planımız daha var. İnşallah bu plan biraz daha büyük. Köy konağı yaptırmayı hedefliyoruz. Onun için de belediyeyle, e, bütün şeylerle, böyle kamu kurumlarıyla görüşeceğiz. Bir araya geleceğiz. Sizden bir ricamız daha var arkadaşlar. Ben Yuva Köyü'nde şunu gördüm. Kimsenin tek başına bir tarlası yok. Yani kim Ali'nin tek başına bir tarlası yok. Veli'nin tek başına bir tarlası yok. Herkes bir tarlaya on tane ortağı var. Belki otuz tane tar- tarla var ama yirmi tane ortak var. Bir araya gelip bir türlü paylaşılmıyor. Aslında bu paylaşılmama bizden kaynaklanıyor. Biz gençlerin önünü tıkıyoruz. Gençler ev yaptıracak. Ya genç, öyle bir genç duydum ki ben kendi aranızda. Adamın maaşı elli bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira. Ama inanın köye ev yaptırmak için hep hayali var. Tarlası da var aslında. Ama bir türlü o tarlayı bir araya gelip de paylaşılmadığı için ev yaptıramıyor. Sizlerden ricam, özellikle büyüklerimizden ricam, gençlerin önünü tıkamayın. Feragat edin. Kimde, kimse bu tarla için cebinden beş kuruş harcamadı. Herkesin annesinden, dedesinden, ebesinden kaldı. Sana fazla gitti, bana az gitti diye düşünmeyin. İnanın bu gençlerin önünü açın. Görün ki ondan sonra bu köye ne evler yapılacak. Biraz o konuda feragat etmenizi rica ediyorum. Çünkü bu işin sonu yok. Bizim ebemizde, dedemizde, annemizde, babamızda hepsi öldü. Kimse bir şey götürmedi sonuçta. Ama sen bir gencin yeğeninin, işte ne bileyim amca çocuğunun önünü açarsan en azından senin sayende bir ev yapar. Buraya ne kadar ev yapılırsa bizim için o kadar iyi olur. Nüfusumuz ne kadar kalabalık olursa biz onun için daha iyi olur. Bizim için daha iyi olur. Sizlerden ricam, bu miras konusu bizim köyün var ya başlıca dertlerinden bir tanesi. Başlıca. Başka hiçbir derdi yok aslında. Önünü bir açsanız bu gençlerin var ya, herkes bir ev yapmaya başlasa. Hatta biz muhtarımızla ara ara konuşuyoruz. Burada Dodurga'ya giderken bizim kendi e, yerlerimiz var. Yani köye ait değil ama o yerleri diyoruz parselleyelim. Çalışmalarımızı yapalım. beş yüz metre beş yüz metre bölelim, elli tane yüz tane. Oralara da diyorum köylüye satalım. Şart koyalım. Diyelim ki işte üç yüz milyar bize vereceksin, üç yüz milyar devlete yatıracaksın veya iki yüz bize, iki yüz devlete. Sana burayı beş yüz metre beş yüz metre vereceğiz. Kura çekeceğiz. Muhtarım da sağ olsun onun çalışmasını yapıyor. Arkadaşlar burada yapılan her şey unutmayın ki sizin için.
Yani bugün kayalıkların aydınlatılması, bu okulun yapılması, yani patlak, sizin belki haberiniz yok. Patlakların onarılması, patlakların yapılması, her şey sizlerin için. Ama bunun karşılığında gerçekten biz hiçbir şey almıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece gönül işi bu. Sizden de ricamız, iki ricamız var. Bir bu konuda mirasla ilgili, ikincisi de aidatlarınızı düzenli ödemenizde. Ben muhtara söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar. Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Başta Cemil Başkanı ve ekip böyle bir gece düzenledikleri için teşekkür ediyorum onlara da ayrıca. Şimdi arkadaşlar ilkokulda bir şöyle bir kitap vardı biliyor musunuz? Hani Türkçe kitaplarında falan görmüşsünüz. Uzakta bir köy var. İşte o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de gelmesek de bu köy bizim köyümüzdür. Uzakta bir ev var diyor. Yatmasak da kalkmasak da o ev bizim evimizdir. Uzakta bir dağ vardır diyor. Gezsek de gezmesek de o dağ bizim dağımızdır. Uzakta bir ses vardır. Duymasak da görmesek de o ses bizim sesimizdir. Hepimizin sesidir bu ses. Onun için hepimiz bir bir olacağız, beraber olacağız. Bu köyümüzü inşallah daha iyi yerlere getireceğiz. Ben şunu diyorum, yani hepinizden Allah razı olsun. Tekrar yine Cemil Başkan'a teşekkür ediyorum. Kim ne derse yapıyor, yardımcı oluyor. Köylümüz de oluyor, sizler de oluyorsunuz. Ben bunun devamını istiyorum. Biz buraya geleli altı ay oldu. Güzel şeyler de başardığımızdan eminim. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler başaracağız. Bunu hep beraber başaracağız. Teşekkür ederim. Ben fazla laf uzatmak istiyorum. Hayırlı akşamlar.